Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Bugün bir e, cibes otu tarifi vereceğim. Cibes otu salatası. Yine güzel Ege'deyiz. Yine güzel Ege'ye ait bir tarif vereceğim bugün. Önce hatırlatmalarımı yapacağım. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla beraber eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açıp paylaşırsanız çok sevinirim. Orijinal tarife bir iki ufak tefek eklemelerim olacak. Buralarda öğrendiğim e, çok bilinen tarifi bir iki ufak tefek eklemeler yapacağım. Onunla bir tarif vereceğim. Şimdi malzemelerimi tanıtayım. Cibes, portakal, kuru üzüm, sarımsak, limon, nar ve zeytinyağı. Dostlar hazırsak yaklaşın, tarife başlayalım. Cibeslerimi güzelce ayıklayıp e, temizledim. E, yalnız ayıklama işlemini göstermek için şuraya bir tane ayırdım. Bunu size göstermek istiyorum ne yaptığımı. Şu kök kısmını şöyle bir kesiyoruz. Bütün olayı bu. Ayıklama dediğimiz işlem de aslında bu kadarcık. Ayıkladığım cibeslerimi kaynar suda beş dakika haşlanmaya götürüyorum. Sosuma limonumun suyunu iyice sıkarak başlıyorum. Ardından sarımsağımı rendeliyorum kavanozun içine. Çünkü sosu bunun içinde karıştıracağım. Sarımsağı şu şekilde kavanozun içine aktarıyorum. Sıktığım limonun suyu, zeytinyağı, kuru üzümler ve tabii ki tuz. Bu şekilde çalkalayarak daha kolay özleşmesini sağlıyorum. Suyum kaynadı. Buna bir tuz ilavesi yapıyorum ve cibeslerimi ekleyeceğim. Çok değil, bir beş dakika bu kaynar suda haşlayacağım bunları. Bunların yeşil rengini kaybetmemesi için içine karbonat ekleyebilirsiniz. Ben karbonat eklemeyeceğim. Soğuk su hazırladım. Soğuk suyun içine atacağım. Her ikisi de yanlış değil. Her ikisi de doğru bir yöntem. Bu bir tercih meselesi. Ne tercih ettiğiniz tabii ki. Ben e, pişmenin de durmasını istiyorum. Biraz diri kalmasını istiyorum cibezimin. Onun için e, soğuk su hazırladım. Çünkü soğuk suya atınca pişmede durmuş olacak. Gördüğünüz gibi hazırladığım buzlu soğuk suyun içine aktarıyorum. Portakallarımı da dilimleyeyim. Aslında bu işe başlarken hedefte şey yoktu. Kan portakalına ulaşmak, ama bildiğiniz kan portakalı çıktı. Neyse, bu da güzel.
Umarım greyfurt değildir. Geldik servis aşamasına. Bir e, servis tabağına otlarımı aktarıyorum. Eğer tüketeceğinizden fazla yapmışsanız soslamadan bir saklama kabının içinde buzdolabında iki üç gün saklayabilirsiniz. Bu bilgiyi de size aktarmış olayım. Cibes hakkında da biraz başka bilgiler var. Onu da paylaşayım sizlerle. Aslında e, cibese bazı yerlerde lahana patlağı da diyorlar. Sebebi de toplanan lahanaların saplarından, köklerinden, kenarlarından fışkırması, çıkması. Ama bıraksanız tekrar lahana olmuyor. Enteresan değil mi? Doğa. Şimdi hazırladığım sosumu ekliyorum. Şöyle üzüm tanelerini de bıraktırayım. Her tarafına sosundan gezdiriyorum güzelce. Ve bolca nar tanesi. Son olarak portakal dilimleri. Olay budur. Şöyle yakından göstereyim mi? Renkler nasıl? Dostlar, bir içeriğin, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like'larınızı ihmal etmeyin. Bununla beraber kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi açıp paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakacağım. Tadım zamanı. Gayet lezzetli. Bakın, orijinal tarifte nar, e, kuru üzüm ve portakal olmaz. Bunlar e, benim dokunuşlarım, benim yakıştırdığım tatlar, ilave ettim üzerine. Siz bunları eklemeyebilirsiniz. Veya damak tadınıza göre başka şeyler ilave edebilirsiniz. Başka kuru meyveler veyahut da başka e, tohumlar. Ne bileyim işte kayısı ekleyebilirsiniz, kuru incir ekleyebilirsiniz. Kuru incirden ziyade hani kuru incirin çipsi yapılıyor ya, tam kurutulmuş böyle. Onlar olabilir. Ceviz, fındık, badem çok yakışır. Öneririm. Dostlar, bir dahaki içerikte görüşene dek, bir dahaki tarifte görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.